Ah, ne oldu yine? Ne oldu yine? Niye başladı gene ağlamaya bu? Bakalım bakalım ne olmuş orada. Tamam, geliyorum, geliyorum bir saniye. Aliş, neyin var senin? Neyin var? Benim güzel kardeşim, ne oldu sana? Aman Allah'ım, ne olmuş sana? Kırmızı kırmızı noktalar. Oo, ben bunu daha önce hiç görmedim. Ne oldu sana? O göbekçiğinde de var. Aman Allah'ım, kırmızı kırmızı noktalar. Çok korktum ben, ne yapacağım şimdi? Aa, ne yapmalıyım? Elif'e mi? Elif'e mi söylesem acaba? Hadi Elif'e gideyim ben söyleyeyim ne oldu. Elif, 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 Elif. Aliş'te bir şeyler var. Ben görmedim, kırmızı kırmızı bir şeyler var. Ne oldu acaba? Ben çok korkuyorum Elif. Elif, hadi çabuk gidelim lütfen. Ben çok korkuyorum Elif.
Tamam.
Ne?
Kızamık.
Kızamık mı olmuş diyorsun Elif?
Evet.
Aa, ne yapacağız peki şimdi? Elif, kızamık mı oldu diyorsun sen?
Evet, kızamık.
Peki ne yapacağız şimdi?
Tatlı Barbie.
Doktor Barbie'yi arayacağız. Hmm, sen tanıyor musun Doktor Barbie'yi?
Evet.
Hadi o zaman hemen arayalım lütfen.
Evet.
Hemen arayalım.
Tamam.
Alo. Alo, Doktor Barbie ile mi görüşüyorum? Merhaba. Nasılsınız? Benim kardeşim kızamık olmuş. Siz Elif'i tanıyormuşsunuz galiba. Çok acil gelebilir misiniz? Ben size adresi vereyim. Teşekkür ediyorum. Bekliyorum. Çok acil lütfen. Oo, beni hemen aradığınız çok iyi olmuş. Doğru söylüyor Elif. Kızamık kardeşiniz. Ama şimdi siz hemen diğer odaya geçin. Ben bir bakayım, onu bir muayene etmem lazım.
Tamam.
Evet Ali, şimdi seni başlayalım bakalım nereden muayene etmemiz lazım güzelce. Görüyorum ki her yerinde kızamık, kızarmış. Göbeğinde de mi var senin? Evet. Göbeğin, ayakların. Evet, her yerinde tanecikler. Bir de ateşine bakalım senin. Elif, Barbie bana yardım edebilir misin?
Tamam.
Elif, evet onun bir üzerini çıkartalım. Ateşini de kontrol edelim bakalım.
Tamam.
Birlikte. Evet, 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 teşekkür ediyorum. Şu termometreyi alalım. Evet Elif, sen onu öyle tut. Ben bir ağızdan bir onun hı hı, ateşi var mı bir ölçelim bakalım.
Oo, ateşi de var. Hı hı. Ateşi var ama kızarıklıklar aslında çok fazla değil. Şimdi ona biz bir ilaç verelim. Belki bir de iğne yapalım. Bir an önce kurtulsun. Önce şu ilaçtan bakalım ağzına. Hop, iki damla sadece. Bir de poposunu açalım. Elif hmm, yorgun olduğu için ağlamıyordu. Bak şimdi uyanınca ağlamaya başladı. Şu poposundan küçük bir iğne. İğneden bir şey olmaz Aliş, korkma hemen. Hop, geçti bile bak, geçti bile. Tamam, bitti. Elif hadi, Elif hadi ört bakayım artık sen. Hı hı. Giydirelim üstünü de. Ben şimdi Barbie nerede? Ben şimdi anlatacağım size ne, neler vermeniz gerektiğini, neler yapmanız gerektiğini. Bir hafta sonra hiçbir şey kalmaz. Elif, Barbie. Şimdi ben ona iğne yaptığım için o biraz sakinleşti. Şimdi uyur o güzel güzel. Tamam mı? Size ben şimdi verdiğim o ilaçları her gün vermeye devam edersiniz. Günde üç defa. Bir de yarından sonra ben yine geleceğim. Bir kez daha iğne yapacağım. Kısa zamanda hiçbir şey kalmaz. Tamam? Barbie, ben Elif'e anlattım. O ilaçları vermeye devam edeceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Hı. Hemen şimdi alın e, o ilaçların aynısından. Bir de bir tane de ben krem yazacağım. O kremi de verirsiniz. Oldu mu?
Tamam.
Çok iyi. Yani çok az e, kızarıklıkları çok kısa zamanda iyileşir. Teşekkür ediyoruz doktor hanım. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Elif, çok teşekkür ediyorum. İyi ki seni düşünmüşüm, hemen aradım. Doktor Barbie'yi tan- tanıman çok iyi oldu.